Merhabalar. Bugün size dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu dersinin ana konularından olan görme yetersizliği olan bireyler ve gelişim alanları açısından incelenmesi konusunu inceleyeceğiz. İlk önce bilişsel gelişim alanından bahsetmek istiyorum size. Görme yetersizliği olan çocuklar bilişsel gelişim alanında bazı sorunlar yaşayabilirler. Bununla beraber bilişsel gelişimle paralel olan dil ve sosyal gelişim alanlarında da güçlüklerle karşılaşabilirler. Bu güçlükler yaşantı eksikliği, yetersiz uyaran veya görsel girdi sınırlılıklarından da kaynaklanabilir. Görsel girdi eksikliğinin bilişsel gelişim, bilişsel fonksiyonlar üzerindeki etkisi olduğu da bilinmektedir. Görme yetersiz olan çocukların deneyimleri, bağımsız olarak dolaşma yetenekleri ve çevreyle olan iletişimleri olumsuz yönde etkilenebilir. Görme yetersiz olan çocuklar nesneler ile onların isimlerini birleştirmeye veya nesnelerle olaylar arasında bağlantı kurmak gibi konularda zorluklar yaşayabilirler. Örneğin sebep-sonuç ilişkisi kurma gibi konularda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan yani görme yetersiz olan çocuklar zorluklar yaşayabilirler. Bir örnek daha vermek gerekirse görme yetersiz olan bir çocuk bardaktaki sıvıyı yani suyu içmeyi kolay bir şekilde öğrenebilir. Ancak buna karşın kullandığı bardağı masaya koymayı aynı kolaylık ve hızla öğrenemeyebilir. Çünkü masayla bardak arasında bir ilişki kurma konusunda zorluklar yaşayabilir. Bilişsel gelişim açısından özellikle okul öncesi olarak adlandırılan dönem kritik öneme sahiptir. Bu dönemde görsel olarak alınan bilgiler büyük rol oynamaktadır. Görme yetersiz olan çocuklar sınırlılıklarla karşılaşabilirler. Ancak unutmamalısınız ki sağlayacağınız zengin uyaranlar sayesinde görme yetersiz olan çocuğunuzun bilişsel gelişim alanını da destekleyebilirsiniz. Bu dönemde çocuklara kavramların küçük örneklerini sunmak yerine gerçek nesnelere yönelmek daha yararlı olacaktır. Bu sayede çocukların daha gerçekçi yaşantı elde etmesi sağlanabilir. Görme kaybı olmayan yani normal görmeye sahip bir çocuk çevresini gözlemleyerek bir takım bilgi edinebilirken görme yetersiz olan bir çocuk için bu durum daha zor olabilir. Örneğin normal görmeye sahip çocuk annesi mutfakta yemek yaparken onu gözlemleyebilir. Patatesi nereden aldığını, nasıl yıkayıp soyduğunu, nasıl doğradığını ve nasıl pişirdiğini izleyebilir. Bunun yanından sistematik bir öğretim olmaksızın yemeğin pişirilme sırasında hangi işlemlerin yapıldığına, hangi malzemelerin konulduğuna şahit olur. Böylelikle söz konusu yemeğin pişirilmesine yönelik zihinsel bir şema da oluşturabilir. Ek olarak patatesin ilk halinden son haline kadar olan fiziksel değişimi de kavrayabilir. Normal görmeye sahip bir çocuk için bu kadar basit olan bu durum görme yetersiz olan bir çocuk için daha karmaşık hale gelebilir. Çünkü görme yetersiz olan çocukların deneyimleri akranlarından farklılık gösterebilirler. Görme yetersizliği olan çocukların görememesi aynı zamanda sürece dahil edilmemesi şemaların oluşmasını da engelleyebilir.
Bu nedenle görme yetersiz olan çocukların zihinsel şemalar akranlarına kıyasla daha yavaş gelişmesiyle de sonuçlanabilir. Görme yetersiz olan çocuklara bir beceri, davranış veya kavram öğretiminden her bir hedefin fiziksel olarak öğretilmesi de gerekebilir. Görme yetersiz olan çocukların aynı farklı, eksik kısımlar, mekansal yönelim, uzayda konum veya şekil zemin ilişkisi gibi algısal becerilerinin desteklenmesi de gerekebilir. Bunun yanında görme yetersiz olan çocukların erken müdahale ve destek eğitim yoluyla bilişsel olarak da güçlenmeleri sağlanabilir. Bunların yapılmadığı zaman görme yetersiz olan çocuklar kendi bilişsel özelliklerine göre farklı şemalar da oluşturabilirler. Bu durum görme yetersiz olan çocukların bilişsel gelişiminde farklı sorunlara neden olabilir. Bu durumu önlemek adına ise görme yetersiz olan çocuğun daha fazla desteğe, yaşantıya ve müdahaleye gereksinimi olacaktır. Başka bir videomda ise ben size dil gelişiminden bahsetmek isteyeceğim.